Toplamda üç bin metrekare. Şu bulunduğum yer bin üç yüz elli metrekare. Şurası yolu. Şu yer. Şu alt tarafta zeytinlikler bu parsele ait. Şuradan başlıyor. Buradan böyle yukarıya şu meydana kadar. Burası konteyner yeri için hazır. Konteyner yeri hazırlandı. Şu an buradayım ben de. Burası konteyner yeri. Buradan yolu var. Şöyle. Bu ağaçlar yine buraya ait. Şuradakiler. Şu Bayındır manzarası. Buradan geliyor. Bu bin üç yüz elli metrekare. Şu ağaçla bitiyor. bin üç yüz elli metrekare. Bu ağaçla bir de şu yandaki burası. Şu ağaça kadar bin üç yüz metrekare. Buradan itibaren burası da düz bir alan. Kont-, e, şeyle, kepçeyle düzeltildi. Buradan yukarısı bin altı yüz elli metrekare. Şöyle yukarıda, e, buradan görünüyor, en üstte bir tane çam ağacı var. Çam ağacına kadar gidiyor. Şu alan buraya kadar bin altı yüz elli metrekare. İkisinin toplamı üç bin metrekare. Bu da yol, üretim yolu. Bu zeytinin içinden geçiyor. Burada bitiyor zaten yol. Bunun ilerisi yok. Evet. Buraya kadar devam ediyor. Şurada bitiyor. Tam şurada.